İyi akşamlar. Ters. Çok, Çok İyi akşamlar. Saygılar, sevgiler. <gülüyor> evet. evet. <gülüyor> hakkı <gülüyor> ve Mahmut kır vur parçala. Evet, hak <laughs> evet. Hakkı ben. Evet, ben Hakkı. Kim Hakkı? Ona henüz karar vermedik. Evet. O hakkıysa ben Mahmut olayım o zaman. Sen hakkı ben olayım. Ben bir evet. hakkıyla Mahmut olamadık. Hakkıyım ben. <laughs> Hoş evet. geldiniz. Hoş bulduk. Hacun merhabalar Acun abi, merhabalar. Nereden geliyorsunuz? Ee, bir yerden gelmiyoruz abi. <laughs> bir yerden gidip gelmek lazım da İzmit'e gidip geleyim abi istersen yani. Hiçbir problem yok. <laughs> Buradan geliyoruz abi. Ay yani nereden geliyorsunuz? Ha. Nerelisiniz? Ben İstanbulluyum abi. Ben de Denizliliyim. <laughs> Nerelisin? Denizlili. <laughs> Denizlili olmak çok zor yani. Evet. Biri nerelisin dediğinde iki tane lilili li li oluyor. <laughs> çok zorluyor denizlilileri bu durum. <laughs> lili, li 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 li. lili yar. Olmuyor. Peki ne iş yapıyorsunuz çocuklar? Ee, biz bir gece kulübünde sahneye çıkıyoruz abi. <laughs> ee, yani sahneye çıkıyoruz dediysem gece kulübünde adam Şark, dövüyoruz. Şarkı söylemiyoruz biz sahnede adam <laughs> dövüyoruz. Evet. Yani gece... ...can sıkan müşterilere ibret olsun diye sahnede pembeleşinceye kadar dövüyoruz abi yani... <laughs> ...böyle bir durumumuz var. ama tadında bırakıyoruz yani profesyoneliz sonuçta. Evet. <laughs> Çok ilginç bir meslek ya. Evet. Değişik gerçekten... yani bizim bulduğumuz bir meslek <laughs> ama geleceği olduğunu düşünüyoruz. Evet. Yani yani önü müşteri... açık yani. <laughs> Müşterin diyelim sorunlu bir müşteri, ne yapıyorsunuz? Sahneyi alıyoruz en sesinden tutup. <laughs> Tutuyoruz. Ee, Hülya <laughs> ablanın parçayı koyuyoruz. <laughs> Sen benim canım. Evet. Böyle kara sevdalıyız. Karalığa giriyoruz yani stilimiz bu. Ağzını burnunu kırmak üzerine evet. bir iş. Çok Z keyifli zor zor bir ediyoruz. Çok o zor. Da. Çok zor. Çileli bir meslek yani. Izlenme. Hiç şeyimiz yok yani. Güvencemiz yok abi. Evet. Hiç yok yani. Sigortasız çalışıyoruz. Sigortamızı kendimiz oluşturuyoruz yani. Mesela. Peki. Bu akşam ne yapacaksınız? Bu akşam sahnede gördüğünüz bu nesneleri kırarak kendimize mümkün mertebe zarar vereceğiz. Yani <laughs> evet, yani böyle bir şey planladık. E, sevgili izleyenler sakın bunu evde denemeyin. Ya da yiyorsa deneyin. Buyurun. Kolay değil yani. Kolay <laughs> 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 abi ben bir mizansen yapacağız burada. Evet. Sanki kahvedeyim içiz de birbirimize atışıyormuş gibi. Evet. E, birbirimize vurmaya oradan başlayacağız. Evet, biz senaryo yazdık. Bir... Yani. Senaryomuz var abi. Tiyatral ben, bir. Ben, e, beraber yazdık abi yani. Tiyatral bir kavga sahnesi canlandıracağız sizde. Yani ben ilkokul birden beri ilk defa bir şey yazdım abi yani. <laughs> çok heyecanlı. Peki, Peki biz siz, de heyecanlıyız. Çok pardon siz nasıl tanıştınız yani nasıl bir yere geldiniz? He o biz çok özel yani. Biz şöyle oldu nasıl? abi. <laughs> Şimdi biz yan mahallelerde oturan iki çocuk olarak büyüdük. Şimdi bizim mahallede de bir durum olmuş işte geçerken vay sen bana baktın vay ben sana baktım falan gibi bir kavga çıktı. İki mahalle birbirine girdi. Biz tam 50'ye 50 çok güzel bir kavga ediyoruz. <laughs> bir aradan dereden biri ağzımın orta yerine bir yumruk attı. <laughs> Ama bir yumruk attı. <laughs> Döndüm. Allah. İlk vuruşta bu. aşka inanır mısınız acaba? <laughs> O gün bugün kankayız Acun Bey. Acun abi o gün kendisi şurama bir kafa attı. Tam şuraya denk geldi bak. Yani hayatımda bu kadar kafa dengi adam görmedim. İnanılmaz. <laughs> evet, evet. Yani kardeşim benim, kardeşim. Süper. Utandırıyor ya. Sağ Peki. Ama sizin duygusal bir yönünüz de var galiba. E öyle annem, Duygusal bir tarafınız da var. Çok derinlerde, çok derinlerde. Yani duygusallığımız çok geriye gitmiş yani. Çok alt. Bıyık bıyığımız düşecek hacım beyli. <laughs> ya adam sert olmak için bıyık taktı ama yani... bu bıyıkla Cemil Pekçe'ye benzer acaba. yani. <laughs> adam sevimli yani yapacak bir şey yok. Sevimli olunca zor. Yani kolay değil. Beş. Tamam. <laughs> Al böyle adam geldi. Bu evet <laughs> mi demek oluyordu bu? <laughs> evet. Fazlasıyla. <laughs> geldi ya, ama Al sen diyorum. yazı yazmayı seversin. Değil, ben... sağ olun teşekkür, Performansa teşekkür ederim. Performansa mı geçiyoruz? Evet buyurun. Evet. evet. Şimdi tiyatral bir şekilde. <laughs> onu buraya koyalım. ben oturuyorum. Ben burada duruyorum abi, güya geziyorum. <gülüyor> Böyle. <gülüyor> Bana mı bakıyor? <laughs> Sana bakıyor. Bana ne olacak? <laughs> ne bakıyor? Cevabını bilmiyorum. Ne olacak? Ağzını kırarım. Kimin ağzını kırıyorsun sen? Al! <laughs> Böyle mi <laughs> kırıyorsun ağzını <gülüyor> sen? <gülüyor> benim? <Bana mı>? Yavaş! <gülüyor> <vur>. <gülüyor> Aa, çok acıdı! <ecide>. Çok acıdı! <laughs> Kim yaptı lan bu sopayı? Oğlum bu sopa gerçek. Allah kahretsin. Senin benim gücümden haberin var mı? Yok. Al. Ben şimdi çok gerildim baba. Sen benim gücümü bilmiyorsun asıl. Al. Asıl kazık yere şimdi geliyoruz. Evet. <laughs> Bunu köpükten yapmaları gerekmiyor muydu? <laughs> Betonlandı. Bismillah. <gülüyor> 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 Bunu daha önce yapan olmadı. Dünya rekoru 42 tane. Ben 6 tane deniyorum şu an. Bu galiba hani tuvaletlerde var ya havlu pan. Herhalde <laughs> astımız. Çekiliğe tuttu! <tutağa. gülüyor> Acun abi kusura bakma elimle patladı kusura bakma yani. <laughs> Bazı teknik aksaklıklar... <gülüyor> <gülüyor> ya Hakkı, seninki duruyor orada şey, seninki <laughs> Ya o çok kolay be! <gülüyor> <gülüyor> Daha fazla şişe kırmayalım kafamı. Arkadaşlar, <gülüyor> ee... <gülüyor> bence gerçekten diliniz tutuldu Acun Bey, bunu evet, kabul edin. Evet, abi yani Hülya abla etkilenmedim Allah aşkına yani. Çok, çok. çok. Hülya ablamı ben çok seviyorum. Çok. Bu arada Acun abi, yani evet. kendisine bir şiir yazdım. <laughs> Onu okumak istiyorum. Çok seviyorum kendisini. <laughs> duygusal bir çocuk. Çok duygusal bir şiir. Yani, Adı ne? Adı ne şiir? Hülya Avşar Şiiri. İsmi bu. <laughs> İsmi Hülya Avşar Şiiri. Çok orijinal bir isim değil. Yo yok, bayağı düşünüp bulmuşsun belli. Seni gördüğüm zaman deli oluyorum deli. Söyle bana sensizlik mi bu aşkımın bedeli? Ne güzel gözlerim var. Denizler gibi masmavi. Benim olursan bağırırım eşek gibi. Ay ay. <laughs> Çok, çok şey yapmadım yani ya. utanıyorum yani. <laughs> Ay çok güldüler valla. Arkamda katıldılar resmen. Ne var katılacak? Yani aslında duygusal bir şey değil. Gülmemeleri gerekiyor. Yani içimdeki... ai ai diyen bir adam evet. karşında. Kusura bakmayın ama içimdeki eşeği hala öldürmedim yani. <laughs> biraz vücutlarınız hani biraz vücudunuza takıldım. Neden? <laughs> Ta takılınmayacak yani, gibi değil mi? yani... mi? Ne bileyim ya, bari o siyah atletleri giymese miydiniz? Gerçekten iğrenç görünüyorsun. <laughs> Gerçekten ama. Memeler yandan ya. fışkırmasaydı yine... ...yine bir gideri vardı ama... ...yandan olmadı ya hani yani. Böyle <laughs> kısa kollu tişört olabilirdi mesela. Evet, hani... katılıyorum Mülriye abla. Biraz daha böyle içimiz açılsın. Çevrenizdekiler sizden biraz çekiniyorlar herhalde. Hafif bir çekinme var ama genelde destekliyorlar. Gidin kazanırsınız falan. Yani yani. Desteklemeni dövüyoruz zaten yani. yani. Herkes <laughs> Herkes ha, desteklemiyorsun ya. diye bir kavga var yani. Evet. Valla arkadaşlar yani... Acın sen... abi yani geçersek ikinci turda çok daha güzel bir gösterimiz çok var. Çok güzel şeyler yapacağız. <laughs> Gerçekten. E, Gerçekten. Mesela, e, ne yapacaksınız ikinci turda? İkinci turda naçizane birbirimize elektrikli testlerine gireceğiz abi. Yani evet. böyle... <gülüyor> <kırırız> <gülüyor> ya. Ya. Finalde de uçak çekeceğiz abi. Yani mümkünse Ama uçak Ama uçarken böyle bir değişiklik. Bir daha de abi yani bunun için bir sürü yere başvurduk. Yani mümkünse senin uçağı alabilir miyiz abi ödünç <laughs> olarak? Yani bir türlü verir misin abi uçağa ya? <laughs> Sen vermezsen abi finalde ağzımızla eseri çekeceğiz. Böyle iki yıl. Evet. <laughs> evet. Abi eseri bir tur verir misin acaba? Eseri. <laughs> Gençler, ben o kırdınız köpüklere benzemem yani, onu söyleyeyim size de. Şu bıyığımın kenarlarıyla alırım adamı. Kırdırlarla. <laughs> Zor durumda bırakmak istemiyorum. Çok kostümlü ve bıyıklısınız. Şu an zaten evet. <laughs> Masanın içinden kenara doğru taşmış bir şey demek istemiyorum yani şimdi. Benim canımı sıkmasın yani burada. Burada yaparsınız. <laughs> Ben ses senden çıktı zannettim abi. Hadi daha. Gidiyoruz adım adım finale. <laughs> Bence bizi tur atlatmayın. Direkt finale çıkarın. Hani evet, yani. Nasıl çok zeki çocuğu birden ikiye atlatırlar direkt. Öyle bir şey olsun. Geldi, yani rica etsek. <laughs> Arkadaşlar biz sizi hiç oynamayalım. isterseniz. <gülüyor> <gülüyor> misafir etmiş olalım. Ama ama öyle olmaz, ama. abi biz buraya geldik oylanmak istiyoruz. Biz adaletsizlik yani. istemiyoruz. Evet oylanmak istiyoruz. Herkes gibi biz de oylanmak istiyoruz evet. Özün abi lütfen. Yok gerçekten e, ben e, güzel gösteriydi ama Biliyor gönlüm razı değil. Gönlüm razı, razı değil. <laughs> gönlüm biz razı değil. Yani biz oylanmak istiyoruz hocam abi. Biz yani, de oy istiyoruz gerçekten. Gönlümleriniz kopar bizi koparsa jürimizden, Eser abimizden, Hülya ablamızdan sizden oylanmak istiyoruz. Ya istiyordu. çılgınlar gecesi var oraya gelin siz. Neyle evet. kına gecesine mi davet ediyorsunuz? <laughs> <değil mi? gülüyor> biz ikinci tura çıkmak istiyoruz yani. Bu şey hakikaten güzel bir gece yapacağız. Çılgınlar gecesi. Ona mutlaka bekliyoruz <laughs> sizi. Seve şey, şey. seve. Allah'ım ya. Abi, Abi, ya. Öyle Alkışlarla. Oynamak böyle. Oynamak böyle. Oynamak böyle. Yani biz, biz istiyoruz oynanmak ya. <laughs> Oylan, oylanmıyor muyuz? Oylanmıyor muyuz yani? Oylanmıyor muyuz şu an? İlla oynanacaksanız benim oyum hayır abiciğim. Ya böyle şey olmaz abi ya. Hırsımdan çatlayacak. Bir şeyler kırmak istiyorum şu anda ya. Şu an çok kavga şey, edesin. Birini de şurada bir üç harfli çocuk var. O neydi ya üç harfli? <laughs> Alp. Alp'i döverim ya. Gel yürü gidelim ya. Böyle şey olmaz abi.